İnanamıyorum. Perihan teyze şatosunda da yok.
E burada da kimse yok ki.
Ben en son sihirli aynadan baktığımda yukarıda uyuyorlardı.
E uyuyorlarsa Perihan teyzenin nerede olduğunu onlar da bilmiyorlardır.
Yok yok. Ben en iyisi annemin odasına çıkıp onu uyandırayım. Mutlaka o bir şeyler biliyordur.
Biliyordur değil mi? <laughs> Yürü şöyle. Zaten başımıza ne geliyorsa senin yüzünden geliyor. Gecenin köründe tır tır insan arıyoruz. Hem hiç boşuna heveslenme. Nasıl olsa Perihan teyzeyi bulacağız. Uflama.
Anne! Aa, anne? Baba! Babacığım neredesiniz? Çok garip. Annem de babam da burada değiller. Yok, bu işte bir tuhaflık var.
Ne olur Perihan teyzeyi bulmuyorum, ne olur.
Küçük hanım, düşüncelerini duyabildiğimizi unutuyorsun galiba.
Ay, Perihan teyze ortalarda olmadığı gibi annemle babam da yok şimdi.
Ay başlarına bir şey gelmiş olmasın?
Ya anneannem doğurduysa?
Ne? Yok canım, daha neler. Olmaz öyle şey. Ay, ister misiniz olsun? Hadi sihirli aynadan bakalım.
Ay ölüyorum.
Ah!
Aa, e, sihirli geceler hemşire hanım. E, içeri girebilir miyim?
Biraz bekleyin, içeride ciddi bir operasyon var.
Ya ama ama o, o benim ablam, ben onun kardeşiyim.
Peri doktorların dikkati dağılabilir lütfen.
<laughs> E, peki, peki ablamın durumu nasıl?
İyi, başka bir ameliyata geçmem gerekiyor izninizle.
Tabii. Rica ederim.
Ya ne oluyor, niye içeriği göremiyoruz?
Mahrem de ondan.
Mahrem ne demek?
İşte canım, kimsenin görmemesi, bilmemesi gereken özel gizli şeyler için kullanılan bir kelime. Hemen gitmemiz lazım oraya.
Niye burada duruyoruz ki zaten, hadi.
Hadi biz de gidelim Toprak. Hadi.
Aa, bu küçük hanım da kim?
Bu bizim Toprak.
Ne?
Kendi tenini, saç yapısını sihirle değiştirmiş tipik bir çocuk.
Üstüne üstlük bir de değişmezlik sihri yapmış, düzeltemiyoruz.
Düzeltemezsiniz. Buna bizim müdahale etmemiz gerek.
Ne kadar zamanda halledersiniz?
Bir saate hallederiz.
Oh ne ala ne ala. O vakit Toprak bir saat kadar sizde kalsın.
Tabii.
Biz işimiz bitince belki gelir alırız.
Hayır! Anne! Teyze!
Efendim Çilek?
Buradayız, buradayız.
Toprak operasyondan çıktı. Eskisi gibi gıcır gıcır bir zenci. Bakın.
Ay ana, anasının kuzusu pek güzel olmuş. Hemen almaya geliyoruz.
Ee, dur ben de seninle geliyorum. Çilekçim orada bekleyin, teyzenle şimdi sizi almaya geliyoruz, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Kızım ne haber?
İyiyim.
Bak anne sana ne güzel sofra yapmış. Dün akşam yemeden uyuyakaldın diye sana kıyamamış, en sevdiğim börekten bile yapmış.
Teşekkür ederim.
Rica ederim benim güzel kara kızım.
Toprak, senin niye suratına sık bakayım? Ha? Yoksa kötü rüya mı gördün?
Evet, rüyamda birileri benim rengimi değiştiriyorlardı.
Aa, sahi mi?
Evet, her saniyesi korkunçtu.
Tamam. Neyse ki uyandın. Geçti bitti değil mi?
Evet, aynen öyle oldu. Uyandım, geçti.